Bu videonun ilk partını çekeli 5 ay olmuş ve o zamanlar dedim ki yorumlarda bunun ikincisi Shorts özel çekeceğim. Ve ne oldu tahmin edin. Ben hariç herkes bu videoyu yaptı. Ama geç olsun da güç olmasın mantığıyla bugün Shorts'a ilk defa giren biri ne izliyor onları seyredeceğiz. Kurduğum cümleye göre benim Shorts'ta ilk defa ne çıktığını gören insanları izlemem gerekiyor. Tabii ki ayakta izlemek istemiyorum, o yüzden koltuğumu alıyorum buraya.
Sizin de anneniz size 24 saat temizlik mi yaptırıyor?
Elinden gelse evet. <laughs> Bunu yapmayan var mı lan? Bunu bana yapmışlardı. Seni bulacağım.
Oyuncak tabancayı harika bir şeye dönüştürdüm.
Ne yapacaksın? Evet, tüm video bunu bekledik.
Sizce katlanır ekranlı telefonlar ne kadar işlevsel? Gelin normal bir telefonla kıyaslayalım ve farklara bakalım.
Bakalım abi.
Uzunlukları aynı fakat bunu katlayınca yarısı oluyor.
Artı bir.
Bu abimiz TikTok videosu nasıl çekiliyor onu gösteriyor şu an. Bu videolar çok uzun ya. Sanki hiç bir dakika gibi gelmiyor bana. Wow. Kuşun Burhan için makineden top alıyoruz.
Yeşil topu istiyorum. Şunu. Kuşuma götüreceğim. Bakalım gelecek mi?
Abla gelir de bunlar 3 TL mi oldu?
Burhan yeşili çok seviyor. İnşallah yeşil top gelir. Aa, yeşil top geldi.
Abla bari başka bir şey değil senin dolar 1 lira olsun falan.
Burhan en sevdiğin renkte top aldım sana. Al.
Burhan hiç takmadı bu. <laughs>
Ben bıktım. Bu çocuk bıkmadı. Kardeşim yeter artık, yeter. Adın ketçapçıya çıktı artık. Ötmeyen kuş.
Ötmeyen kuş ketçapları. Ketçapsa dünya.
Drama var sanırım.
Bugün ünlüleri Instagram fotoğraflarımı şopluyorum, amacım bakalım fark eden olacak. İlk olarak sokakta poz kestiğim fotoğrafta arkada yürüyen Hande Erçel'i basitçe şopladım.
Güzel içerikmiş bu arada aslında.
Tanıyacağını düşünüyorum. Sıralar mekânıma yükledim ama kimse fark etmedi, üzgünüm Hande. Seviyeyi biraz daha arttırma zamanı. Bir sonraki kişi Justin Bieber. Aslında üstsüz Justin dikkat çeker diye düşündüm ama bu videoya yaş kısıtlaması getirebilir. O yüzden bu fotoğrafımın arkasına paparazzilerden kaçan Justin'i ekleyip bu sanat eserini paylaştım ama şaşırtıcı bir şekilde kimse yine fark etmedi.
O da çok belli be. Kocaman kafası var ya.
Bu fotoğrafımda arkaya derdim olsun yan bir Reynmen'i kabak gibi şopladım.
<laughs>
Babaannemin emekli maaşıyla 1031 TL'ye aldığım dinozor kutusunu açacağım.
Ve babaanne eve gelir.
Babaannemin emekli maaşıyla 1031 TL'ye aldığım dinozor kutusunu açacağım. Yapış yapış inşallah bamyam sağlam duruyordur.
Slime oynamayı da hiç sevmiyorum ya. Zamanında popüler olduğunda almıştım. <laughs> Çok kötü ya.
Çok yemek yedi, etrafa biraz sıçtı. Para boşa gitti.
Bu kadar şikayet ediyorsun. Çıkar telefonunu göster hele bir. Adam haklı.
<laughs> Bu iyiymiş, bunu sevdim.
Dolmuşa bindiğinde ne söylemen gerekiyor?
Abi içecek var.
<laughs> Uyanma şekilleri, fen lisesi. Hep Aykut Elmas'tan sonra çıktı bunlar. Ben bile yaptım.
Uyan Müslüman uyan. Papatalar mı ya? Rabbime şükürler olsun. Güneş bugün de batıdan doğmamış.
Yaz.
Bugün gizli müşteri olup bu restoranı puanlıyorum çünkü canım heyecanlı bir şeyler yapmak istiyor.
Bu arada gizli müşteri olmakla ilgili ben de bir şey anlatmak istiyorum. Ben böyle market reklamı falan aldığım zaman arkadaşlar elime telefonla girip her yere çekiyorum ya, beni gizli müşteri sanıyorlar. Ciddiyim bu arada. Ne zaman telefonla bir şey çeksem böyle bakanları görüyorum.
Parayı buldu, değişti. Parayı buldu, değişti. Parayı buldu, değişti. Parayı buldu, değişti. Parayı bulamadı, değişemedi. Bu arada arkadaşlar size açık olacağım. Parayı bulsam kesinlikle değişir.
Sistemi alt eden dahi adam.
Bir keresinde Çin Hava Yolları'ndan birinci sınıf iade edilebilir bir bilet satın aldı. Bu bileti dünyayı gezmek için değil, sadece birinci sınıf bilet sahiplerinin girebildiği bedava yemek salonundan yemek yemek için satın aldı. Ve adam her gün havaalanına gelerek şüpheli davranışını belli etmemek için uçuşunu bir sonraki güne değiştiriyordu. Sonuçta böyle bir hakkı vardı. Daha sonrasında görevliler
Uçuşunu toplam 300 kez değiştiren adam.
Anasını satayım 300'e be. Abi 300 güne gelene kadar kimse fark etmedi bu adam bir yıldır niye uçmuyor diye. Bizim Türkiye'de olsa 3. gün derler ki lan sen çok yedin ayı git buradan derler yani. Küfür için özür dilerim.
Cengiz Han'ın kaç tane torunu olduğunu biliyor muydunuz?
7 milyon milyar katrilyon. Kızların sandığı. E gerçekte böyle değil mi zaten? Yalan arkadaşlar, ben bir erkek olarak onaylıyorum. Ya da ben çok şerefsizim.
Mr. Beast'e göre 100 milyon aboneye ulaşacak bir sonraki kişi kim?
Benim.
Minecraft'ın çakması Google Play'de ikinci sırada.
E çünkü ücretsiz.
Oyun niye Çince bu ne oğlum?
Çin Minecraft'ını mı kopyalamışlar lan acaba?
Karakterlerimizin ismi Alex ve Steve ama tipleri farklı yani. Bu nasıl Steve? Bu arayüz eski Minecraft Pocket Edition arayüzü.
<laughs> Aga be 2015 zamanları ne oynardık var ya. Tabii ki de crackli.
Elon Musk'a sarılmak için günlerce kamp kuran adam. Bir challenge başlatan ve 99 ünlüye sarılan Fidias Panitu, 100. kişinin Elon Musk olması istediğini takipçilerine söylemişti. Ölene kadar devam edeceğim sloganıyla Twitter merkezine giden YouTuber, sorun çıkarmak istemediğini ve sadece Elon Musk'a sarılmak istediğini ifade
Okey. Sorun çıkarmak istemiyorum adamın, sadece Elon Musk'a sarılacağım.
Minecraft ama şarkı söylemezsem video bitecek.
Batuflex'in şarkılarından daha iyi bu arada.
Yere sabun düşürürsen yer temiz mi oluyor yoksa sabun pis mi oluyor?
Arkana biri geçerse sonu felaket oluyor.
Uyumak için uyuyormuş taklidi yapman gerekiyor. Bir şey unuttuğunu hatırlayabilirsin ama neyi unuttuğunu hatırlayamazsın. Aynı çatalı aynı restoranda farklı zamanlarda birden fazla kez kullanmış olma ihtimali.
Yeter lan yeter! Müşteri hizmetleri, ne zamandır internetiniz yok? Ben. Bu güzel, tamam bu güzel. Altında da temel şeyim var, fıkrası. Siz Turkish'ler, Turkish'ler.
İyi ki doğdun Muzaffer.
Ben yanlışlıkla kötü bir şey yaptım.
Ne yaptın?
Burhan'ın en sevdiği oyuncağını yanlışlıkla elektrik süpürgesine çektirdim ve elektrik süpürgesinin haznesi ağzına kadar dolu.
Burhan'a bunu nasıl yaparsın?
Hayır en iyisi değil.
<laughs>
Ben en iyisinin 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 iyisiyim. Ben bu şehrin MVP'siyim.
Ya. Bu arada arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum.
Lucifer Michaels'ın aslında kim?
En merak ettiğim soru kim bu?
Gerçek adı Kaan Alkan olan bu arkadaş, 32 yaşında ve Konyalı.
Evet. Benim Umut'la evde ikinci şarkını yaparken sen de bir bok olmaz boşuna uğraş bu düşüncesi gelmişti. Ha şarkı için reklammış ya. Kız isteme karakterleri. Başrolde. Adetleri saçma bulan damat. Konuya bir türlü giremeyen baba. Kimin kim olduğunu anlatan teyzem dedi, göremedim, okuyamadım. <laughs> Her şeyi kaydedelim işte. Artık böyle gerçekten. Dedikodu yapmak için gitmeyi bilmem bilmem ne. Dede hayatta ölmüş bezmiş dede. <laughs> Tam duygusal anne bakışı değil mi bu arada? <laughs> Bunu cenazede çok işliyorum. Cenazede gülmemeye çok uğraşıyorum. Benim gülmem şöyle. <laughs> Falan ne kahkaha atarım. O yüzden cenazelerinize beni çağırmayın.
Minecraft'ta tam anlamıyla ölümsüz olabileceğinizi biliyor muydunuz?
Nasıl lan?
Oyun modunuzu yaratıcıya almak gibi basit bir yöntemden bahsetmiyorum.
Evet.
Anlatacağım bu yöntem hayatta kalma modundayken bile hiçbir şekilde hasar almamanızı
Evet, artık YouTube videosu çekebileceğim. Artık ben de bir Minecraft YouTuber olabilirim o halde. Elmas nasıl bulunur? 2,5 saniyede. Hemen anlatıyorum. Game mode'a girmedim ama. Öyle bir şey yok. Orayı kestik.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Nerede o sınıfta sürekli gülen çocuk? Video çekiyor şu an.
Hey, biraz kek ister misin? Aman tanrım, çok lezzetli görünüyor. Ama almayayım. Biraz ya, hadi lütfen. Yok ya, zahmet olmasın. Ne zahmeti canım? Al hadi al, çekinme. Yok yok, gerçekten teşekkür ederim. Hadi hadi çekinme, al al al. Aa, tamam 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 ya, alayım bari birazcık.
Biraz ye ya, biraz ye hadi.
Hadi çok ısrar ettim bu seferlik. Biraz kek ister misin? Olur lütfen. Buyur. Teşekkürler. Biraz kek ister misin? Aman tanrım, bu çok lezzetli görünüyor. Ama yok ya, ben almayayım.
Peki.
Teşekkürler. Ama
<laughs> Arkadaki klimanın rengi neydi? Çabuk söyle. Cevap arkada klima yoktu. Yoktu değil mi lan? Çok şanslıyım. Sahibim beni çok seviyor, sürekli besliyor. Okey. Abi bundan da artık yani bundan da bir acınasyon çıkartmazsınız. Yeter artık, yeter. Küçük bahçe cinni vuracağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz video için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aşağıdaki yorumlarınızı merak ediyorum. Acaba nasıl yorumlar var diye. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.